Şimdiye kadar aldığın en ilginç intikam neydi? Eşimle birlikte yıl dönümümüzde tatil için beş saat sürecek bir uçak bileti aldım ve Paris'e gitmek üzere yola çıktık. Ancak uçuşun başında koltuğumun sırtında bir darbe hissi hissettim. Başta görmezden geldim ama birkaç saniye sonra yine vurdu. Arkama döndüm ve on yaşlarındaki bir çocuğun koltuğuma sürekli tekme attığını gördüm. Babasına dönüp çocuğunu durdurmasını istedim ama o sadece iç çekip çocuğuna durmasını söyledi. Tabii çocuk dinlemedi, babası uğraşmak yerine vazgeçti. Ben de durumu göz ardı etmeye çalıştım ama çocuk daha da sert tekmelemeye başladı. Tekrar ayağa kalkıp annesinden durdurmasını istedim ama bana oğlunun futbol şampiyonasını kazandığını, sadece biraz eğlendiğini ekledi. Sonra da bana hadi yerine otur, fakir, köylü gibi bir şeyler dedi. O an dayanamayıp derhal arkalarındaki boş koltuğa geçtim. Çocuğun koltuğuna arkadan sürekli koltuğa tekme atmaya başladım. Hem annesi hem de babası hemen ayağa kalkıp beni dava etmekle tehdit ettiler. Ben de gülerek tekmelemeye devam ettim. Birkaç dakika sonra bağırışmalar yüzünden uçuş görevlileri geldi. Ben de yerime geri oturdum ve geri kalan uçuş boyunca her şey sessiz ve huzurluydu.